Arkadaşlar merhabalar. Bugün Sütadam destesinin ilk ve saf haliyle oynuyoruz. Eskiden şifacı ve evrimli barbarlar yoktu. İskelet ordusu vardı, haydut vardı. Şifacı vur demezdik, uç haydutum derdik. Ortadan iskelet ordusu yapardık. Bu deste arkadaşlar benim 2,5 yıl önce yaklaşık oluşturduğum bir deste. İlk Clash Royale videolarımda da bu desteği çoğunlukla görürsünüz zaten kupa videolarımda. Ben dünyada ilk kupa derecemi bu desteğiyle yaptım. Yani bir yerlere bu desteğiyle çıktım. Küresele ilk bu desteğiyle çıktım. Dünyanın en iyi oyuncularına karşı ilk defa bu desteğiyle kapıştım. Bendeki yeri çok ayrıdır. Maalesef ki metanın durumundan dolayı desteği değiştirmek zorunda kaldım. İki kartı değiştirdik. Şifacı ve evrimli barbarlar aldık yerine. Ve 2100'den <laughs> düştüm. İnternetimiz sağ olsun. KYK'da kalıyorum. Operatörümü değiştireceğim arkadaşlar. Çünkü dün çıldırdım. Yani top 1000'e girecekken buralara düştüm. Her maç geç kart atmalar, internet gitmeleri. Rakiplere bol keseden 3 taç verdik. Tamam. İskelet ordusu ve haydutla başladık direkt. Ya bu iki kartın bendeki yeri ayrıdır. Yani beni çok kurtarmışlıkları vardır. Ben çok seviyorum bu iki kartı. Ancak maalesef ki arkadaşlar metanın durumundan dolayı değişmemiz gerekiyor. Herkes yıldırım kullanıyor. Evrim çok güçlü. Yani mecbur evrimli barbarları kullanıyorum. Çünkü öbür türlü çok sıkıntıya giriyorsunuz. Yetmiyor kartlar. Bazı kartlar belirgin bir şekilde daha güçlü oluyor. Yapacak da bir şeyiniz kalmıyor. Evet, 3 tacı neredeyse <laughs> verdik yani bu arada. Sıkıntı yok, toplayıcımız hayatta diyoruz yine. Yani yarısından fazlası gitti 3 tacın. Neyse biz böyle çok maç yendik. Sorun değil. Rahatım. Yani bilmiyorum. Bu desteği oynuyorsanız rahat olmanız lazım yani arkadaşlar. Soğukkanlı olmanız lazım. Yani kule gitti nerede? 3 tacı verdik neredeyse ama rahat olmanız lazım. Şöyle bir oduncuyla deneyelim şansımızı. Buradan bir haydut. O prens kuleye vuracak galiba. Aynen. Tamam, sorun değil. Biz buradan golem atağına çıkalım. Güzel. Haydutumuz vurdu oraya. Sağ tarafı da alırsak sola da güzel vurmuş oluruz. Yavaş ama. Sakin gel. Ortadan iskelet ordusu benim hamlem bu arada. Çalamazsın onu. Haberin olsun.
Hemen şöyle gidelim. Orada yavru ejder şey alırsa çok iyi olur. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Haydut kulede çok güzel. Haydut'u görmemiştim ben hiç. Haydutumuz kuleye ulaşmış. Hemen buradan bir golem atana daha çıkıyorum. Haydut bizi ipten aldı bu arada. Hemen buradan elektro ejderi de atalım. Yalnız dikkatli de olmamız lazım. Çok iyi, çok iyi bu arada. Savunduk. Biz orayı alırız bu arada şu an. 3 tacı vermezsek. Buradan yavru ejderi atalım, savunalım. Bu arada iskelet ordusuna dikkatli bakın arkadaşlar. İşte ortadan iskelet ordusunu bu yüzden yapıyorum. Kule bir şeye kilitlenirken böyle ortadan lan rakibin kulesine de çok yakın oluyor. Yani bir kulesini aldığımız anda rakibin kulesine iskelet ordusu böyle çok yakın olduğu için ve 13-14 tane birlik olduğu için bir de ayrıldıklarından dolayı yani rakibin doğru bir anda yakaladığınızda elinde işte Valkür gibi, kasırga gibi, oklar gibi kartı yoksa çok zorlanabiliyor. Doğru bir anda yakaladığınız zaman. Ve çok güzel vuruşlar elde edebiliyordunuz. Ben bu yüzden ortadan iskelet ordusunu zamanında çok yaptım. Ve bana çok maç kazandırdı. İskelet Kral'ın özelliğini açacak mısın? Vur. Güzel. Şimdi biz 8 iksir harcadık. Rakip 10 iksir harcadı. 2 iksirlik bir avantajımız var. Toplayıcımızı dikelim. Mesela madenci falan, madenciyi böyle iskelet ordusuyla savunurduk arkadaşlar zamanında. Az savunmadık. Ha, oklar da atmış olabilirler ama iksir harcamış oldular. Tamam. Şöyle böyle oduncuyu atalım. Aslında orada kasırga varsa ana kuleye de çekebilirdik. Ben biraz iskelet ordusu kullanmak istediğimden dolayı yaptım. Orada kasırga var mıydı elimde hatırlamıyorum. Ama elimde kasırga varsa arkadaşlar orada doğru hamle kasırgayla ana kuleye çekmek olurdu. Eğer ki yoksa iskelet ordusunu atmak doğru olurdu tabi. Haram be. Yani toplayıcıyı koruyun diyorum tabiri caizse. Evet. Top arabası geliyor. Şöyle elektro ejder ve yavru ejderi attık. Güzel. Havadan şu anda güçlüyüz. Kuleye vuramamış olabiliriz ama problem bu değil. Çok iyi bu arada. Onu atması da güzel oldu. Oraya iksir harcadı. Yani zaten havadan gittiğimiz için Hemen bir toplayıcı da dikelim. Madenciyi attı. Orada birazcık çünkü sıkıntı çekecekti. Haydut vurur. Haydutum uçtu. Çok güzel. Dostum sen şimdi benim şey biliyorsun, iskelet ordusunu. O yüzden şöyle bir kullanalım. Elimizden bir çıksın. Golem atağına çıkalım. İskelet ordusunu mesela rakip öğrendikten sonra kullanmak da çok büyük bir iş gerektiriyordu arkadaşlar. Çünkü rakip her zaman elinde o büyüyü bulunduruyor ve iskelet ordusuna karşı neyse cevabı onu bulunduruyordu. Tamam. Haydutum halleder orada. Benim orada Haydut'a güvenim tam. Halleder herhalde. <laughs> Halleder.
Öğrencilerin dikkatine.
Evet, bir duyuru yapılıyor.
Yarın saat 14.00'de Yıldırım Konferans Salonu'nda Yıldırım Psikoloğu İlayda ve Ümit tarafından birinci dönem kapsamında öğrenciler işleyen öğrenciler için rehberin tanışma toplantısı yapılacaktır.
Evet. Psikolog. Hiç de bir şey anlamıyorum ki. Evet.
Birinci sınıf ve hazırlık sınıfları katılması kesinlikle zorunludur.
Evet. Konferans yapılacakmış.
Katılım sağlayan öğrencilerimize ikramlarımız olacak, Bilgilendirilmesi.
Evet, teşekkür ederiz. Birinci sınıfların ve hazırlıkların katılması zorunluymuş arkadaşlar. Bakın şu şekilde gıcık bir iskelet ordusu hamlesini de zamanında az yapmadık. Oklar gelebilir. Zaten bunu tahmin ediyordum. Yalnız konferans falan duyuru ayağına benim odak gitti ya orada. Evet, evrimli elektro ejderimiz de var da o top arabasını hiç beğenmedim ben. O top arabası 3 taca gelebilir. Top arabası mesela 3 taçta kesinlikle küçümsenmemeli. Aynen gelecek buradan. Ya ben sizi tanıyorum. İskelet ordusu. İskelet ordum harika çalıştı orada. Ya ben bu kartı çok seviyorum da. Evrimli elektro ejder sen çok hızlısın. Yani normal elektro ejdere göre bu kart daha hızlı arkadaşlar. Garanti söyleyebilirim bunu. Biraz daha yavaş atmak lazım. Yine bir ortadan iskelet ordusu. Rakip oklarını da çıkardı tabii ki ve ikinci galibiyetimizi de aldık. Güzel. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Şu an bu adamlar 1700 ama normalde bu adamlar 2000'in üzerini rahat görmüş adamlardır nihayede. Çünkü daha sezonun başında sayılırız. Daha sezonun bitmesine 2 hafta var. Bundan dolayı bu adamlar hani şu an 1700 ise normalde zaten tahminimce 2000'in üzerini rahat gören oyunculardır. Hani onu da belirteyim. Yani şu an 1700 yani. 2'de 2 gidiyoruz. Strafe geldi ve hemen başladı. Hemen oduncuyu atalım o zaman. Güzel savunduk. Mesela benim süt adam destesi 4.9. Şu anki. Gerçek süt adam destesi 4.5 ortalamalıydı. Hemen buradan haydut'u atalım. İnternet problemini yaşamayalım lütfen. 2'de 2 gidiyoruz.
Toplayıcıyı mecbur dikeceğim. Şu an atacak bir şeyim yok. Valkür'ü bırakacağım gibi duruyor. Köstebek mi bekletiyor? Ne yapıyor? Kasırga mı? Yanlış attı herhalde. Neyse. <laughs> Biz bir golem atağına çıkalım arkadaşlar. Kasırgası olduğunda yazalım. Tersten geliyor. Şöyle o zaman iskelet ordusunu bırakalım biz. Hem elimizden de bir çıkmış olsun. Hem orayı da savunduk. Bir iksir de aslında kâra geçmiş olduk. Hemen şöyle buradan elektro ejderimizi basalım. Tamam. Buradan yavru ejderi de atıyorum. Bir haydut gider buraya. Ama ilk şunu almam lazım. Tamam. Rakibin ne olduğunu tam anlamıyla gördük. Toplayıcımız da var. Bir tane daha toplayıcı dikeceğiz şimdi. O toplayıcımız da ölecek zaten. Hatta belki soldan da gidebiliriz. Rakip oradan vurduğu için sürekli tersten gelip bizi rahatsız edebilir çünkü. Evet, sinirlendi galiba biraz. <laughs> Yapacak bir şey yok. Sen de kuleme fazla vurdun. Onu niye söylemiyorsun? Sen benim kulemi yarıladın. Ha, onda sorun yok ama toplayıcı dikince mi sorun var? Golem atağına çıkalım. Ben bu arada yavru ejder gibi elektro ejderin böyle şey yapacağım. Hızına göre atacağım. Yavru ejderi nasıl kullanıyorsam golem arkasında. Şu an mesela şifacıyı aradı gözlerim. <laughs> Evrimli elektro ejder. Aa, yaşatamadık. Arkadaşlar bir golem atağına daha çıkalım. Şu an biraz şifacıyı aramış olabilirim. Ama kendi kartımı da satacak değilim tabii ki de. 26 saniye var. Şöyle gel. Haydut. Haydut uç. 19 saniye var. Bir tane daha attım haydut. 12 saniye. Hadi. Vurun. 8. Golem vur. Uç. Bir tane. Ya böyle bir şans olamaz ya. <laughs> Ya 199'da kaldı. Yani eğer ki o kuleyi alsaydık maçı kazanırdık. Çünkü ortadan girebilecektik. Yani çok büyük şanssızlık oldu. Özellikle elektro ejder biraz güme gitti. Ben böyle şifacı sistemine alıştığımdan dolayı orada normalde şifacıyı düşünürdüm. Neyse, sorun değil. Yine kesin bu maçı da alıp 4'te 3 yapacağız. Büyücü geldi. Evet, büyücü biraz canımız sıkan bir kart. Önüne Pekka falan basar şimdi kesin. Yavru ejderi atalım.
Evet. Bu şekilde arkadaşlar duvar yıkıcılarla ana kuleyi açabiliyorsunuz. Vay be diyor. Yok, bu normal bir hamle dostum artık. Yani bunu birçok kişi öğrendi. Sen de yapabilirsin. İskelet ordusu attı ama ana kulemiz açık olduğu için biraz vurmasına müsaade edelim. Pekka'yı bastı. Rakibin tarafından golem atacağım. Şimdi ben tersten atarsam arkadaşlar bu adamın kulemi alıp 3 taç atması çok muhtemel. İskelet ordusu var diyebilirsiniz ama iskelet ordusuna burada tam olarak güvenemezsiniz. Çünkü yani çarpma atabilir, öfke atabilir, bir şey olabilir yani. Güzel. Haydut hızlı bir şekilde git orada. Onlar vuracak kuleye ama yapacak bir şey yok. Bizim hedefimiz şu an bir toplayıcı daha dikmek olmalı. Hatta elektroyiciler kule görecek mi? Görmedi. Güzel. Şu an şöyle bir oduncuyu da atıp bir atağa bir çıkalım. Gülmeler başladı rakipte. Oraya gitti mi? Evet. Minyon sürüsü attı ama tamam, oraya gitmedi ama bayağı vuracağız. Hemen bir toplayıcı daha dikelim. Sen çok iksir harcadın ama. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bir Haku'yu da basalım. Tabi Haku da bizim destemizdeki 9. eleman gibi bir şey. Yahu. Severiz. Tekrardan ha, anladım ben seni. Ben seni anladım. Madem maçı kaybedeceğiz, tersten 3 taca gidim diyorsun da sen süt adam değilsin. Yapacak bir şey yok. Ben ya Herro ya Merro diyorsan orada ben kazanırım bak, haberin olsun. Orada ben kazanırım. Yani sen orada kazanamazsın. Minyon sürüsü gel. Tamam. Buradan bu golemi attığım anda sen ona uğraşana kadar ben seni 5 defa üçlerim. Ya bana ya Herro ya Merro'larla gelme. Kaybedersin çünkü. Ya ben ya Herro ya Merro'ları kaybetmem. Kazanırım. Şu an olduğu gibi. İyi oyundu diyelim. Yani gönül isterdi ki daha yukarılarda da çekelim. Ancak dediğim gibi arkadaşlar maalesef internet sorunlarımızdan dolayı bu tip bir şey yaşadım. Kusura bakmayın. Yani en kısa zamanda bir hafta 10 gün içerisinde operatörümü değiştirmeyi düşünüyorum. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.